Yani yayını geç veriyor.
Şimdi
Yok sana da otofilleyeceğim dedi ya.
Ha.
İşte ne alırsa takıma ihtiyaç ne varsa onu alacağım.
Kaan.
İki aldım.
<laughs> Smoke aldık amına koyayım.
Ben şu an nickler kim kim karıştırdığım için.
Mete satışta değil. Mete'yi orada almadıkları için ben de buraya geldim.
Ha.
Mete satışta değil.
Hadi kazanalım. Ay ay 23 dakika olmuş bile la abi.
He, ne olacak oğlum?
İyi yaparsın ha kuzi sen öğlen 1'e kadar.
Bence çok olmuş kuzi, kapat.
Ya.
Kuzi bir şey kalmadı. 9,5 9 saat 37 dakikan daha var.
Desene yarağı yemişiz biz, köklemişiz.
<laughs>
He, onu zaten biliyoruz, bize başka bir şey söyle.
Başka bir şey. Bak benim oyunumda yine bir
Moderatörün bile sana afiyet olsun diye ya. Bu nasıl bir iş?
terbiyesiz işte.
Hadi Mete ver taktiği.
Reis yeşil renk hangi renk koruyun?
Evet.
O nasıl bir yazış tarzı la?
Bomba dostum yolda.
Merak etmeyin. Arkanızda ben varım.
Spike taşıyıcısı düştü.
Ya ben öldüm ya.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Ulan yakında mı bunu atmıyor ya?
Hemen sal.
Spike taşıyıcısı düştü.
Bu ne amına koyayım?
Ne bileyim oğlum.
Alır mıyız?
Long yakın kanka görüşürüz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alamamışız kuzi.
Enti enti enti.
Öyle durumda arkadakiler körü kırsın, ben entry'yi çıkarırım.
Ben körü kırdım zaten.
Onurları tam bir kabus.
Güzel oynadım da ben orada reload yapmayacağım, onu da vururdum.
Ama sorun değil. Ben karanlıktan korkmam.
Ghost'a mı denk geldik acaba ya?
Bence değil, Ghost değil ya.
Yok kanka çocuk çıktı long'da 4 normal.
Ama nasıl beştiler acaba, eş mor gibi geri mi hemen döndüler?
Üçler.
3 müydüler?
Hı hı.
Longa göz attı ya.
Heaven smokluyorum. Dayıkolar.
<clears throat> Smoke'ta smoke'ta.
Bir de lambayı...
Dolduruyorum. A'da düşman.
Var.
O ne oğlum? Oğlum Sage daha yeni oradaydı, buraya nasıl geldi? Ben onu anlamadım.
Bir var.
Senin için.
Ne yapacağımı şaştım.
Yakın.
Burada silah değil.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
30.
Spike A'da düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adama hit mi atmadınız lan?
Anti anti anti. Bir şey söyleyeceğim.
110 vurdum.
Benim şu an yayınım Mad Skill'de var mı Valla bu?
Tertemiz.
Yani kartlar olmasa da olur yani.
Ben güçten düşmem.
Kartlar olmasa da olur.
Çağıranın yardımına her daim koşarım.
<clears throat> Hadi lan.
Hadi biraz enerji
Vuralım kazanalım.
<clears throat> Kaan sattı.
he. Vuralım kazanalım hadi. Silahımız yoktu.
Yo ben satarım ya. Siz bana güvenmeyin baba.
Çatırdatalım.
Bak adam vuramamış, sattı.
Ben satarım baba. Şimdi vuracağız, seyret.
Yakın.
Dolduruyorum.
B long var.
B long. Çıkacak. B long öldü.
B'de düşman görüldü.
Öldü mü Jet?
Yok.
Mağara yaşıyor ya.
Ah! Dolduruyorum. Çaktım.
Sage öldü.
Helal girelim.
Yürü yürü.
Dolduruyorum.
Atsın onu kuzi sen. Site'da adam var.
Site'da var. Backside'da adam.
Jet şurada.
Korusana korusana.
Hadi bakayım.
İyi yaktım. Çıktı çıktı. Backside backside backside.
Bir düşman kaldı.
Backside'da.
Side arkası. Helal.
Dolduruyorum.
Bana silah çekemeyeceksiniz değil mi?
Kazanacağız. Başka yolu yok.
Niye çekeriz, atarız.
Tamam.
Oğlum niye o kadar kibar söyledin lan kız, elindeki silahı atardım sana.
Harbi mi lan? Tamam, yayının olması önemli.
Atardım yani.
Kuzi bir alakalı gücünü gösterelim. O zaman kazanak bu oyunu ya.
Kazanalım.
Bomba dostum yolda.
Mete heal var mı?
City smokladım.
Long'da vardı bir tane ya.
Elbow smokladım.
Mıhladım.
Öldü biri.
Anladım. Long yani öldü.
Dibine.
Site arkasını yaktım.
Körledim gir, körledim gir, körledim.
Elbow'da adam.
Bariyer kuruldu.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Arka öldü.
City öldü.
<clears throat> Direkt kapalı.
Bu da mı arkada lan acaba?
City'de.
Dolduruyorum.
Ejder.
Bakın da 3-5 bir şey öğren.
Bakın da diyor 3-5 bir şey öğrenelim diyor.
Benim ultim var. İsterseniz A'ya atayım Heaven'a, oynayın siz de.
Lurk de atabilirsin aslında.
Tamam.
Ya biz sor bakayım biliyor mu lurk'ün ne olduğunu?
Şey değil mi abi amına koyayım? Siz B'deyken ben A'ya bomba kuruyorum. <laughs>
Çekilin yolumdan.
Gibi gibi yakın.
Yok o muymuş?
Biliyorum oğlum. Oğlum dalga dümen tutuyorlar seninle, sen de hemen inanıyorsun. Bak ben şimdi orayı nasıl...
Yaktım lambayı. Lambayı yaktım ona göre çıkamam.
B açıldı, B açıldı.
Lamba var Bomba yok.
Ne?
Bombaya dön.
Hamam önü, hamam önü.
Silahımı aldı, vandal aldı, vandal.
Spike bende.
CT geldi.
Görüş kısıtlanıyor.
Hamamda da var. Hamam öldü.
Arkada birisi.
Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da biri.
Ultisi aç onu.
Dolduruyorum.
Adam öleceğim öleceğim öleceğim. Şort vursana.
Burası.
Bir canım var.
Hamam. Bir hamam. Diğeri short. Işınlandı short.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Lamba galiba.
Lambada.
Kursana bir bomba yeşilin arkasına geç.
Oğlum 10 canım var dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçmaya çalışıyorum amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Helal be. Güzel.
Oğlum Kaan buraya gelsen eli al.
Gelemiyorum kanka adam nerede biliyor musun? Hep sırtımda. Lambanın önünde çıktı fight atıyor amına koyayım. Mermi yememek için uğraşıyorum. 20 canım var.
He, ne yapak abi?
Ne yapak abi? Ölmeseydin adamlara, eko adamlara. Hı? Ne oldu, cevap ver lan.
Ben tek yedim abi Şerif'le.
Tamam, kes. Tamam kes kes.
<laughs> Nereye gidiyoruz? A'ya mı? B oynayabilirsiniz bu arada.
Long var. Kör atacak, körü kıracağım.
Ya biliyordum 80.
B'de düştü.
Bir tane daha var ha. İki tane daha var.
B2.
Garden yakın.
Bir tanesi A'da.
Teleport gelebilir.
Dibine.
Çanta yolda.
Duman indi.
Bir tanesi elbow'da.
City, Sage City.
Biri de
İkisi de burada ya, ben döndüm. Döndüm.
Oğlum Jet A'dan şey at. Burada burada burada.
Gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın ki sen bu oyunu ya.
Beni satmasan Jet'i vurmuştun orada.
Son 30 saniye.
Yerinde.
Aha.
Bir düşman kaldı.
14.
Helal lan sana.
Hepiniz gelin.
Helal.
Bütün dünya gelsin.
Senin var ya taşşağını kuzi kopartsın.
Güzeldi.
Bomba gibiydin kız. Kim tutar seni?
Atarım ya bir tane.
JBB taşımacılık.
Kuzi gang. Gang taşımacılık.
Ha spike'ı attım Sage'e. Biraz da biz vurak ha. Bir ace de biz atak ha.
Patlak verecekler.
TP buraya attı. Şurada.
Böyle iner.
Ya elimi sikeyim.
Dolduruyorum. Duman atıyorum. Dibine.
Duvar kuruldu. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Adam yok lan bizim şey.
Ha. Senin Twitch bildirim gelmedi bana.
Anlamamışlar bu işi. Sokak kavgası sanıyor.
Bazen Twitch öyle yapıyor ya. Bildirim atmıyor kirve.
Ultim var benim ha ona göre.
A'ya direkt girebiliriz aslında ilçeyle de. B devam ya.
Siz bilirsiniz.
Alabildiğimiz kadar alalım.
Tamam.
Sage Reyna pikliyor herhalde bu long'tan, haberin olsun.
Hadi bir daha. Bomba dostum yolda.
Window'da duvar açtı adam.
Ben yemek yiyorum ya.
Üçler herhalde bunlar.
Dolduruyorum.
Dibine.
Heal lazım.
Başka?
Window öldü.
Kamerayı kırdım.
Duman atıyorum.
Çanta yolda.
Backside'a ulti atıyorum.
Çanta yolda.
Bol açtım.
Biri gitti.
Elbow var galiba.
Dolduruyorum.
Bir elbow.
Duvar kuruldu.
Ha biri arkadan geliyor, arkadan geliyor. Ya long olabilir burada.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Öldü o.
Long'da değil mi? Long'u duydum bir tek ses kasmış.
Ya kız yayın öncesi alkol alıp alıp şu gözlüğü takma da yüzünü göreyim. <laughs> Güzeldi.
Benim ultim duruyor bu arada hala.
Ne oluyor burada? <laughs>
Gruba dahil oldum ben de, kusura bakma ya.
Çekilin yolumdan.
Flash atayım mı?
Yok mu flashlar ya?
Dibine. Duman indi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir tane daha elbow kanka.
Oy geldi.
Backside var.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Slow attı ya elbow'dan.
Bir düşman kaldı.
Hemen sonuncu lap'ten 80 vurdum. Silah aldım.
Çanta yolda.
Zayıf noktalarına hedef alın. Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Var var, bir belamız var.
Elanur bela, gözleri fena.
<clears throat> Boom tatlı mı kırış mı?
Sana ne lan?
Sana ne lan?
Mikrofonum kapalıymış ya.
Jaba sen koldan mı oynuyorsun? Kirve?
Yemek yiyorum dedin ya, ondan olabilir mi?
Parçalayın şunları.
Götten oynuyorum ben.
Olabilir. <clears throat> Ben ulti kullanmayacağım ya.
Slow attı.
Bomba dostum yolda.
Hamam açılmaz mı ya bu?
B3 ya da 2.
AWP kesiyor.
B3,
AWP almış. A'yı oynasana.
Aa, çok kalabalık.
AWP'den vuracak beni.
Lan yürü yürü, duvar koydum.
Gölgeler durmaz. Gölge çıkıyor.
Smoke atıyorum.
Yeşil arkası.
Ya baba buraya dön, gelmeyin. Bura kalabalık.
Yeşil arkası.
Kabus.
Hadi bir.
Heaven'da.
Tamam gidiyor.
Vuruyorum.
E almışsınız oğlum hepsini.
Heaven'da var.
Bence sağa geçti Jaba, ne diyorsun?
Slowladım evini.
Kanka bence solda ya.
Adam kaldı.
Çanta yolda.
Siktir ya biliyordum.
O jetmiş ama Sage'i vuruyor.
Dolduruyorum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Heaven'ı kaldı.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana Mete.
Oğlum adamın nicki Squirtle şey değil mi lan bu? Pokemon'daki.
Squirtle he. Ama onun Squirtle versiyonu, anladın mı?
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Su fışkırtan.
<laughs> Sanki su fışkırtmıyor gibi kanka.
Kiri oyunu 4-3'e al, 1080'den daha iyi vurursun. Yok be. Vuran vuruyor, her türlü vuruyor bence. Çok şey oluyor mu Jabba? Etkisi oluyor mu?
Ben 1080 oynuyorum.
Kanka ben 1024 oynuyorum.
Ben de 1024 oynuyorum valla.
Cross için ama sadece cross için.
Daha mı iyi? Yani cross için dedin, daha iyi o zaman da.
Char büyümüyor Counter gibi değil.
Oğlum bu ne?
Be, vuramadım.
Spike B'de düştü.
Görüş kısıtlanıyor. Ah. Bariyer kuruldu.
Körüm.
2B var. Biri de şeyde.
Arkamız geldi.
TP'de biri.
Arkanızı vurmanız lazım.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Kendime gelirim.
Mete 3 mü be?
Ya oğlum Bir şey diyeceğim lan
Bir can kaldı lan.
Bu yarının son turu.
sana. Sen yemekte hamsi mi yedin?
Ya siktir git ya.
Boosted. <laughs> Ne oldu lan?
Senin çar çok korkunç ya.
He?
Senin çar çok korkunç.
Siktir amına koyayım.
İki long var. Arkaya TP galiba. Arkada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kirve bu nasıl dönüyor amına koyayım? Böyle böyle dönüp tarıyor ya orospunun döllemesi. Ananı sikeyim piç.
Biri long'daydı. Diğeri TP attı.
Allah Allah. Mouse'u sallıyor amına koyayım nereye denk gelirse.
Sen bu eli aldın he.
Bakalım biri long'taymış, biri buradaymış.
Ben bir Sigara alıp yakıp su alıp geliyorum.
bunu vurmayı deneyeceğim.
Çakmağım bozulmuş biliyor musunuz? Yanmıyor. Aynen. Hadi hoş geldin. Geliyor mu?
Son 30 saniye.
Lambaya girmiş midir ya?
Smoke'ların yok mu?
Var da.
Spike yerinde.
Hamam geliyor.
Biliyorum.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hamamda duydum.
Tek tabanca.
Yat oğlum.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Taraf değiştiriliyor.
Sen var ya
Kavga, mevzu.
Mevzu kavga dövüş. Adam ya geldi adam. Ho vısika vısta. Aldın mı Ali Khan abi?
Aldım ulan ya. Oğlum. Tecrübe diyorum sana ya.
Ne bileyim yaşlandın ya bazen hani
Kardeşim yaşlandıkça tecrübe artar.
Adam kendine intro verdi ya.
Yaşlandıkça artar kardeşim. Sen tecrübesizsin. Sana tecrübe katabilirim istersen. <laughs> İster misin?
Başlıyoruz.
Yeni nesil hormonuna dikkat et.
Kaan şunu çok içeri amına elinde duruyor.
Dostum yolda.
Aa kalabalık lan Oktay.
B kalabalık. Mid ona göre.
Evet.
Çok da ses yok. Geri geldi. Short'a gitti. Bir tane short'a geldi.
Ben döndüm.
Bir tane long var.
2 short, 3 short.
Ne olur der mi?
Geldim.
Mete önüne geleyim. Kaç sayıda bir yere? Retake atalım.
Girmediler bu arada.
Hamam var.
Ben dönüyorum.
Gölgeler durmaz.
Oğlum bunlar birden B'ye döndü.
Gölge çıkıyor.
Pardon.
Ölüm timi gibiyiz amına koyayım ya.
Döndü, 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 döndü.
Amına koyayım.
Beni görmeseydi iyiydi ya. 90-30.
90-30
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
İyi çaldın ha, iyi çaldın.
Bir düşman kaldı.
Arka.
Diğeri nerede?
Aradan çıktı.
Helal.
Kaan'ı var ya bir siktirttim kızı.
Bir siktirtti beni. Oğlum adama iki tane-
Ya ben senin gözlüğünü yerim. Teşekkür ederim.
Patlamayacak mı şimdi?
Ya ben bu DPI'yi çok düşürdüm ya. <laughs> Dönemiyorum amına koyayım.
Kanka şeyin kaç?
Hiç dövmem yok. Ama bir tane dövme yaptırmayı düşünüyorum. İlk dövmem. Hayatımın ilk dövmesini yaptırmayı düşünüyorum.
Oyun içi 0.70. Mouse'da
400 mü 800 mü?
500 falan herhalde.
Kanka ben 400'de 511 yaptım. Sensin.
Tanıdılar amına koyayım ya.
Ne diyorlar? Ne diyorlar? Gücümüze yetedi mi anasını? Tövbe tövbe.
Duman atıyorum.
Daha koşuyor. Girdi short.
Amına koyayım. Duvar atacaktım. Ani ya. Kurdular.
Spike yerleştirildi.
Reyna'ya 92 vurdu.
Oo sikiş var.
Çekmişler çek.
Yakın ha biri.
Aa, internet geri atıyor beni.
Paketi yollayalım.
Biri lamba shortta, biri shortta. Short'takiydi o. Biri hala shortta. Shortta biri.
Lamba olabilir. Lamba önü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Enti kuzi, enti. İşte tecrübe kuzi bu, anladın mı? O sende yok.
Yeniden savaşa.
Sana aktarabilirim bunları istiyorsan.
Ben yorulmadım.
Enes 05 50 bit gönderip Kuzi bence bu yayını iddiaya girelim.
Ya siz?
Bu yayında 15 sigaradan az içersen yayın sonu sürpriz var mısın? Ya şimdi şöyle yayın 10 saat olacağı için. <laughs> Anladın mı?
Saat başı bir tane içerse burada hepimizi siker amına koyayım.
Ha?
Sen saat başı bir tane içersen hepimizi sikersin burada. O yüzden bence hiç girme o topa.
<laughs>
Kuzi buraya samak atma.
Duman atıyorum.
Tamam.
Ha short bir var.
Dibine.
Bir tane de smoke attım oraya.
Kapadım şortu.
Atıyorum abi smoke.
Gölge çıkıyor.
Neye attım lan?
Long benden bayağı yedi. Long benden bayağı yedi.
Bekliyor. Ha doğru. Heal var mı? Geri döndü bu, geri döndü. B'ye döndü.
Yemin ediyorum orospu oldum be ya be.
Headshot yedi. 90. Oğlum bu silah benim ağzıma sıçıyor amına koyayım. Ben adama 90 vuruyorum yakından ya.
Long var.
Boş.
B'de düşman görüldü.
Av başladı.
Öldü bir.
Var.
Seni bilmiyorlar, seni bilmiyorlar. Kuzi gösterme. Kuzi seni bilmiyorlar.
Bir düşman kaldı.
Öldü ki.
Son 30 saniye.
Last long mu?
Silah var.
Bilmiyoruz.
Gölgeler durmaz.
Bana sıktı. Hukada.
Tamam kaç? Kuzi'ye can atsana. Kuzi'ye can at.
Keşke bir 2 saniye erken şey yapaydım da. Kur'an.
10 saniyesi var ya.
Son 10 saniye.
Smoke'a girmezsem ibneyim ya. Gel.
Baba bugün ben hemen ısınmam hadi. Bakarız eline.
Son sayı.
Ya
Son sayı.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben ışıklarımı kapatsam mı acaba ya? Başım ağrıdı da.
Kapat bakalım güzel gözüküyor mu? Kapat bakalım bir. Bana bir tane atar mısınız? Teşekkür ederim.
Ekipman lazım.
Çok naziksiniz.
Atarım ben de. Ben de atarım birine.
Öf, oy he?
Oktay smoke atıyorum yakına.
At at.
Short, full short.
Geliyor geliyor geliyor.
Götüme bakmadınız değil mi lan?
Kuzi koş. Kuzi koş. Ben her seferinde bakıyorum bu arada.
Harbi mi?
Heal var mı?
Alışkanlık baba, kusura bakma yani.
Şey lamba lamba lamba.
Kapıyı kapatırsam.
Aa lamba da adam.
Bir düşman kaldı.
Ne ara kazandık lan?
Savunucular kazandı.
Tek tek alamadık ya.
İşte böyle. Helal olsun size be.
Kirve.